Evlilik, boşanma, bunların üstüne olan soruları da kabul ederek telefonla gelen soruları cevaplandırmanı rica edeceğim.
Tabii memnuniyetle onu yarın canlı yayında yaparız. Ben yalnız burada gelen soruları bilmiyorum. Herhalde sen göremiyorsun ama Facebook'ta yazılan sorular vardı. İstersen onları da cevaplandırıp öyle oturumu kapatalım.
Evet. Alalım, vaktimiz var daha değil mi?
Mesela vaktimiz var şu anda. 50 dakika olmuş. Yani bir 10 dakika daha vaktimiz var.
Tamam, alalım, alalım.
Bir saat planlamıştık.
Tamam.
O 10 dakikada da sonuç soruları yanıtlayalım.
Tamam. Tamam.
Münire Görken Hanım, o da sizin radyonuzun müdavimlerinden.
Tamam. Süper olur.
Kendisi Türkiye'ye giriş formu uçakta dağıtılmıyor mu? Akıllı telefonu olmayan bu formu nasıl dolduracak şeklinde sormuş. Evet, uçakta şöyle uçak şirketlerinin yardım ettiği oluyor. Mesela bir firma mail atmış, işte demiş ki Türkiye giriş formu doldurması lazım. Dolduramadıysanız 5 euro karşılığı size yardımcı olabiliriz şeklinde. Belli bir ücret karşılığı uçak firmaları da bu konuda size yardımcı olabilir. Eğer kendisi akıllı telefonu olmadığı için bunu yapamıyorsa akıllı telefonu olan biriyle yapabilir. Akıllı telefon olması şart değil. İnternet bağlantısı olan herhangi bir bilgisayardan da bu yapılabilir ama hiç yapamadıysa uçak şirketinden yardım isteyebilir kendisi.
Hı.
Hakan Balcı listede olup olmadığını nereden görebiliriz demiş. Onu cevaplamıştık listeleri.
Evet.
Gürcan Şen, bu STK'lar yani sivil toplum kuruluşları 2017'den beri neredeydi? İş para toplamaya gelince kapı kapı dolaşıyorlar. Sanki konu mankeni gibi her biri sağır ve dilsizler. Evet, bu süreçte maalesef toplum kuruluşları çok sessiz kaldı.
Evet.
Otomatik bilgi anlaşması gibi bir önemli anlaşma yürürlüğe girecek. Bilgiler verilecek. Bilgiler verildikten sonra mı konuşacak bu sosyal sivil toplum kuruluşları?
Hı.
Ne zaman konuşacaklar? Ne zaman bu noktada insanları bilgilendirecekler, haberdar edecekler? Ama herkeste şöyle bir durum var herhalde. Ya işte bu bilgiler verilmeyecek gibi bir düşünce var ama maalesef görünen köy kılavuz istemiyor. Atılan anlaşmalar, atılan imzalar ve devam eden bir süreç var 2017'den beri. Hani şimdi diyorlar ki Türkiye bir bahane bulacak, yine erteleyecek. Türkiye 2017'de ben hatırlıyorum altyapımı oluşturamadım diye 2018'de veremedim falan diyordu. Sonra pandemiden dolayı biraz erteledi ama daha fazla ertelenecek bir durum söz konusu değil. Bir de yani yurt dışındaki ülkeler de aptal değil. Hani bir şekilde yani sizin taahhütleriniz, yani imza atmışsınız, taahhüdünüzü yerine getirmenizi bekliyor. Yani bu noktada ben açıkçası bir erteleme maalesef beklemiyorum. İnşallah yanılırım. Ben geçen seneden beri erteleme beklemiyorum dedim.
Hı.
Bazıları bana kızdı. Ben de inşallah siz haklı çıkarsınız dedim. Ama ben bir erteleme maalesef beklemiyorum.
Hı.
Önder Gelbal Bey, emeğinize, yüreğinize sağlık. Talha Bey teşekkür ederiz diyor. Gülcan Şen emeğinize sağlık diyor.
Bir tane de WhatsApp'tan soru gelmişti bana da. Orada da işte yabancı vatandaş, işte kişi yabancı bir vatandaşlığa sahip, emeklilikle alakalı Türkiye'den emekli olan eşi ölüyor. İlla Türk vatandaşı olması lazım alması için, yabancı olarak da alabilir mi diye.
Hı, hı.
Evet, yabancı olarak da dul aylığı alması mümkün. Vatandaşlığa bağlı değil o dul aylığı konusu. Kişi emekliliği hak ettiyse Türkiye'den ve vefat etmişse onun yabancı olan eşi de bunu alabilir diye cevap vermiş olalım kendilerine. Yeni yorumlar var mı bakalım? Münire Görken,
Bir soru da ben sorabilir miyim?
tabii olur.
Şimdi mesela emekliliğe başvurduğumuzda, bütün evrakları tamamladığımızda ve o hakkı kazandığımızda Türk vatandaşıyız.
Hı hı.
Ama sonradan o emeklilik maaşını almadan Alman vatandaşlığına geçmiş olsak bize bunun bir zararı olur mu?
Yok, zarar olmaz. Bu bir kazanılmış haktır. Vatandaşlığınız değişmiş olsa bile siz şey yapabiliyorsunuz.
Maaşı alabiliyoruz.
Emekliliğinizi alabiliyorsunuz. Maaş alabiliyorsunuz.
Peki, peki.
Münire Görken, iki aşıyı da yaptıran Türkiye'ye giderken hızlı test yaptıracak mı? Teşekkürler. Programın başında da anlattığımız üzere iki aşıyı yaptıran, buna ilişkin aradan da 14 gün geçmişse eğer test yaptırmasına gerek olmadan gidebiliyor. Türkiye bunu 1 Haziran'da İçişleri Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu genelgeyle kabul ediyor. İki aşı yaptırmışsa Münire Hanım test yaptırmasına tekrar gerek kalmayacak. Zaten test yaptırması gerekenler de PCR testi yaptırmasına gerek yok artık. Çünkü onun ücretleri bir ara 150 eurolardaydı.
Hızlı test, evet.
Sonra düştü 100 eurolara.
Evet.
Sonra en son bir ara 24-25'e düştü. Sonra en son baktım 40 euro civarı gidiyor.
Evet.
Bazı arabayla gidecek olanlar işi riske atmıyor. Bir de PCR testi 72 saat geçerli. Antijen testi yani hızlı test 48 saat geçerli.
Evet.
Arabayla gidecek olanlar PCR yaptırayım.
Evet.
Bazı ülkelerde uygulama farklı olabilir. Sorun yaşamayayım diyerek 40'ar euro para vererek bunu yaptırdığını da biliyorum.
Evet. Evet, şahit olduk.
Ama hava yoluyla gidecekler için sorun değil.
Evet.
Kendileri hızlı testle gidebilir. Aslında bu yeşil pasaportla alakalı da bir soru gelmiş. Bu geçtiğimiz aylarda bu gri pasaport olayı çok gündem olmuştu Almanya'da. Sen de radyodan duyurmuştun haberini.
Evet, evet.
İşte bazı belediyeler Türkiye'de yurt dışına işte görev pasaportu vererek insanları gönderiyorlar. Halbuki bu kişilerin görevle alakası yok. Amaçları burada kalmak. Yani burada otobüsler geliyor, geriye iki kişi dönüyor.
Evet.
40 kişi geliyor, iki kişi dönüyor mesela. Bu şekilde bir kriz ortaya çıkmıştı. Bundan dolayı Almanya işi çok sıkı tuttu. Şu anda gerek gri pasaport olsun, gerek yeşil pasaport olsun, geliş sebebi yazılı belgeyle olmayan ve bu yazılı sunacağı belge de geçerli olması lazım. Geçerli bir sebep olması lazım. Mesela bir yeşil pasaportunun buraya gelebilmesi için mesela sağlık nedenleri. Yani burada diyelim ki kişi hasta, bir yakını hasta, kızı hasta diyelim, çocuğuna bakılacak. Anne baba yeşil pasaportla ancak doktor raporu sayesinde gelebiliyor. Normalde böyle sınırlamalar yoktu.
Evet.
Doğrudan doğruya gelebiliyordu yeşil pasaportlar. Ama maalesef bu pandemiden dolayı, bir de bu koşullardan dolayı, gri pasaportla alakalı olan sahtekarlıklardan dolayı biraz sıkı tutuldu bu konu ve belli şartlara bağlandı.
Evet. Evet.
Şu anda benim de davet ettiğim Erasmus öğrencileri var. Ben her sene Türkiye'den yaz dönemlerinde Erasmus öğrencileri davet ediyorum. Hukuk son sınıf öğrencisi veya yeni mezun veya master yapan avukatlar staja gelirdi. Ben de birçok kişiye kabul vermiştim. Bu kişiler de sorun yaşıyor. Hatta benim verdiğim kabulleri havalimanına göndermişler. Biz giriş yapabilir miyiz? Yeşil pasaportluyuz diye. Havalimanı polisinden beni aradılar. Siz kaç kişiye kabul verdiniz? Bunların listesini bize gönderin diye. İlk defa da böyle bir şeyle karşılaştım. Böyle bir sorunla karşılaştım. Normalde biz kabul verirdik. Bizi kimse arayıp sormazdı ama adamlar demek ki nasıl bir sahtekarlığın şokundalar ki bizim Erasmus öğrencileri için vermiş olduğumuz kabulleri bile sorguluyorlar. Bizi arayıp ya işte bu kabulleri siz mi verdiniz? Sizin kabullerinizle bize başvuranlar oldu diye. Maalesef bu konuda pek olumlu gelişmeler olmuyor. Pandemiden dolayı da pandemiyi de bahane ederek yeşil pasaportlara bir takım sıkıntılar çıkarabiliyorlar bu dönemde.
Evet. Talha, bir saate yaklaştık. Galiba bitirmemiz gerekiyor. Yarın sabah görüşürüz.
Aynen.
Teşekkür ederim bilgilerin için.
Tamam. Yarın sabah görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Takip eden dostlarımıza da teşekkür ederiz. Mümkünse paylaşırlarsa seviniriz bu yayını. Daha çok kişiye ulaşmış oluruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.